Merhabalar, Silivri'nin Sesi TV'de ben gazeteci yazar Kaan Göktaş. Bugün konuğumuz CHP İstanbul 3. Bölge Milletvekili aday adaylarından Sayın Çiğdem Dede. Hoş geldiniz Çiğdem Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olun. Aday adaylığını CHP'den aday adaylığı başvurusunda bulunduğunuzu okuduk medyadan ve yazdık da paylaştık da. Hayırlı olsun diyorum öncelikle çıktığınız bu yolda.
Teşekkür ediyorum.
İzleyenlerimizin sizi biraz daha yakından tanıyabilmesi için kendinizden bahseder misiniz? Çiğdem Dede kimdir?
Tabii ki Çiğdem Dede 1982 doğumluyum. Artvin Şavşatlıyım. Yaklaşık 20 senedir Selimpaşa'da oturuyorum. Selimpaşa'da, Silivri'de bulunduğum sürece de birçok STK'da görev aldım. Partimde de yine aynı şekilde. Yani böyle.
Evet, anladım.
Gönüllü bir şekilde çalışmaya devam ediyorum.
Siyasi geçmişinizde bugüne kadar CHP'de başladı zannedersem.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nde.
CHP Kadın Kolları'nda, CHP Kadın Kolları'nda görev aldınız. Geliyor mu sesim?
Sesim geliyor mu? Ha, geliyor.
Evet, tamam. CHP Kadın Kolları'nda görev aldınız. Halen CHP Kadın Kolları'nda görevlisiniz.
Evet, CHP Kadın Kolları'nda yönetim kadrosundayım. Ayrıca öbek örgütlenme sorumlusuyum. İşte mahalle sorumluluğum var.
Evet.
Yani birçok bölümlerinde halen aktif bir şekilde.
Selimpaşa Gönüllüleri üyesisiniz yanılmıyorsam aynı zamanda.
Evet, hem üyesiyim hem kurucularındanım derneğin.
Hı hı. Peki Selimpaşa Gönüllülerini biraz anlatabilir misiniz bana?
Şu anda
Orada neler yapıyorsunuz? Selimpaşa Gönüllüleri nedir?
tabii ki Selimpaşa Gönüllüler Derneği ilk önce platform olarak başlamıştık biz. İşte ihtiyaç sahibi insanlara daha çok eğitim desteği vermeyi tercih ediyoruz.
Hı hı.
İhtiyaç sahibi eğitim desteği verdiğimizde birçok çocuğumuz var. Yani daha sonrasında dernek olmaya karar verdik. Dernek olduktan sonra da yine aynı şekilde ihtiyacı olan insanlara ama kıyafet, ama gıda, ama işte eğitim desteği, kırtasiyeydi. Yani bunları sağlıyoruz. Elimizden geldiğince insanlara dokunmaya çalışıyoruz. Tabii dernek olarak da önceliğimiz hep şu oldu. Önce kendi kapımızın önünü süpürelim. Daha sonrasında dışarıyı süpürürüz.
Hı hı. Anladım.
Yani o yüzden
Peki Çiğdem Hanım, milletvekili aday adaylığı motivasyonunuzu biraz bahseder misiniz? Yani neden milletvekili aday adayı olmak istediniz? Sizi buna sevk eden neydi? Buna iten neydi?
Neden aday adayı olmak istedim? Şöyle söyleyeyim. Fazlasıyla saha içerisindeyim zaten. İnsanların içerisindeyim. Mesleğim gereği de insanların içerisindeyim. Eğitimciyim ben. Hani artık şu algının değişmesi gerektiğini düşünüyorum. İşte seçim zamanı halkın içine inen değil de zaten halkın içinde olup da seçim zamanında ben de varım diyebilen insanların çoğalmasını düşünüyorum. O yüzden neden olmasın dedim. Ben de aday adaylığımı Cumhuriyet Halk Partisi'nden koydum. Hani biz sadece seçim zamanı sahaya inenlerden yana değiliz artık. Ki halkımızın da artık buna ihtiyacı var.
Hı hı.
Yani halkın içinden birilerinin ciddi anlamda derdini, sıkıntısını dinleyecek, çözebilecek insanlara ihtiyacı var.
Anlıyorum. Çiğdem Hanım, peki diyelim ki seçildiniz ve Ankara'ya gittiniz. İlk ne yapacaksınız? Yani ajandanızda ne var? Yol haritanızda, programınızda neler var? Silivri'yi temsilen, bölgemizi temsilen sizce en önemli sorunlar nelerdir? Bir milletvekili olarak neler yapılması gerekir?
Ya öncelikle tabii ki İstanbul Sözleşmesi diyorum. Onu aktif hale getirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yine önceliğimiz çocuklar olacak. Yani çocuklarımız aç yatmasını istiyoruz. Ki dernek olarak da zaten fazlasıyla halkın içinde olduğumuz için inanın gerçekten bir lokma ekmeğe ihtiyacı olan çocuklarımız var. Yani burada ikinci el bir ayakkabı bile o çocukların ayağına verdiğimiz zaman çocuklar dünyaları onlara vermiş gibi oluyorlar. Yani önceliğimiz yani çocuklar, işte eğitim, hani eğitimde neler yapabiliriz?
Evet.
Tabii ki bunlar tartışılır şeyler. Artık zaman gösterecek. Tabii ki yapmak istediğimiz birçok unsur var.
Anlıyorum.
Özellikle kendi mesleğim dalında da 2 senedir dile getirdiğimiz bir vekilimizin aracılığıyla yine kanun teklifi sunduğumuz sıkıntılarımız da var. Bunlar zaman sürücü eğitmeniyim ben.
Nedir onlar? Biraz açar mısınız?
Efendim?
Biraz açar mısınız? Nedir onlar, o sıkıntılar?
Tabii ki sürücü eğitmeniyim ben. Direksiyon usta öğreticisiyim. Ayrıca sürücü kursum var. Şöyle yani eğitimde çok sıkıntılarımız var. Yani bize işte tanınan bir meslek kodumuz yok. Bir meslek kodu istiyoruz. Hatta riskli meslek grubuna girmek istiyoruz. Çünkü biz bir dakika içerisinde hem akan trafiği hem adayı kontrol ediyoruz. Yani yaptığımız iş çok zor aslında ama hiçbir sağlık güvencemiz yok. Sınavlarda görev aldığımız zaman bizi o gün Koruyabilecek hiç kimse yok. Ve birçok saldırılara uğruyoruz. Ama sınav esnasında, ama dersler esnasında. Yani kendimize daha güvenli eğitim verebileceğimiz alanlar, parkurlar kurulmasını istiyoruz. Yani bunun gibi şeyler ve tabii birçok uzun uzun maddeleri var.
Anladım. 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 Çiğdem Hanım, umarım başarılı olursunuz çıktığınız bu yolda. Umarım şans talihi sizden yana olur. Gönlümüz başarınızdan yana.
Umarım, inşallah.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diliyorum. Sizi tanıdığımıza çok memnun olduk Silivri halkı adına. Çalışmalarınızda da başarılar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz cevaplar için. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için. Sağ olun. Görüşmek üzere diliyorum.
Tamam.